Merhaba sevgili takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere sadece 3 adet şeftali ile ya da dilediğiniz bir meyve ile hazırlayabileceğiniz, çayın kahvenin yanına yapabileceğiniz ev yapımı lokum tarifini paylaşıyorum. İnanın çok pratik bir tarif. Dilerseniz yapımına geçelim. 3 adet orta büyüklükte olgun şeftali kullanıyoruz tarifimizde. Yıkadıktan sonra soyuyoruz. Ufak parçalara böldükten sonra rondodan geçiriyoruz. Dilerseniz blenderdan geçirebilirsiniz. Uygun bir tencereye 1 su bardağı şeftali püresini ekliyoruz. 2 su bardağı su ekliyoruz. 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı nişasta ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Nişastanın eridiğinden emin olduktan sonra tencerenin altını yakıyoruz. Karıştırmayı bırakmadan kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Dilediğiniz meyveden hazırlayabilirsiniz. Sadece 1 su bardağı meyve püresi kullanmanız yeterli olacaktır. Çırpıcıyı çıkarıyoruz. Spatula ile devam ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte en az 15 dakika kaynatıyoruz. Akışkan şeffaf bir görüntü elde ettikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Küçük boy borcam kullanıyoruz. Zeminine Hindistan cevizi serpiştiriyoruz. Muhallebiyi borcama aktarıyoruz.
Muhallebiyi yayıyoruz. Buzdolabına gönderiyoruz. Bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakıyoruz. Tepsiden ayırıyoruz. Üzerine Hindistan cevizi serpiştiriyoruz. Üzerine tepsiyi geçirip ters çeviriyoruz. Dilimliyoruz. Dilediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben elimden geldiğince küçük küçük dilimlemeye çalışıyorum. Meyveli lokum tarifimiz servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.